Galatasaray'ın gündemini de Aspor yorumcusu Ahmet Akcan'la beraber konuşacağız sevgili izleyenler. Ahmet Hocam, günaydın, hoş geldiniz. Çok şıksınız yine.
Günaydın, teşekkür ederim. İyi bir gün diliyorum bütün izleyenlerimize.
Çok teşekkür ederiz hocam. Şimdi Galatasaray'ın gündemi oldukça yoğun. Yeni bir dönem başladı. Siz de yakından takip ettiniz. Artık yeni bir başkan. Artı 5. Fatih Terim dönemi yeniden başladı. Artık futbolun da tek patronu Fatih Hoca olacak. Yani başkan Burak Elmas'a direkt olarak bağlanmış. Futbol şube sorumlusu görevi de kaldırılmış ortadan. Nasıl bir süreç bekliyor? Genel beklentilerle başlayalım. Sonrasında soracağım çok soru var size.
Tabii geçen sene Galatasaray'ın en büyük sorunu yönetim kurulu ve teknik heyet arasındaki uyumsuzluktu. Bu sene onun tam tersi bir ilişki izleyeceğiz Galatasaray'da. Evet, futbol şube sorumluluğu kaldırıldı. Yani daha önce yapılması gereken, olması gerektiği gibi futbol şubesi tamamıyla her şeyle Fatih Terim'e bağlandı. Burak Elmas Başkan'la aralarında zaten çok özel bir ilişki var. Fatih Hoca da Burak Elmas'a karşı futbol şubesinden sorumlu olacak. O yüzden ben uyum içinde çalışan yönetim kurulunun ve Galatasaray'ın bu sene birçok sorundan arınmış bir şekilde bütün konsantrasyonlarını saha içine vermelerini bekliyorum. Bu böyle olur ise Galatasaray'ın sportif yönden performansı da kesinlikle geçen seneye göre artacaktır.
Peki hocam, şimdi tabii Terim'in başa gelmesiyle beraber tekrar transfer gündeminin de hız kazanması bekleniyor. Bu noktada takviye edilmesi gereken bölgeleri biliyorsunuz, sizinle her defasında konuşuyoruz. İşte isimler var, anlaşılan isimler vesaire. Nereden başlanmalı? Birçok aday var. Ben sözü hemen size bırakayım bu noktada. Bir de Belhanda'nın da geri dönüş ihtimali doğdu biliyorsunuz. A-Spor'dan Emre Kaplan muhabirimiz bir görüşme gerçekleştirmiş ve gelmeyi çok istiyormuş.
Evet, bence
Fatih Hoca da sıcak bakar mı sizce?
Belhanda'dan başlayacak olursak Fatih Hoca nasıl bakar bilemiyorum ama karar tamamıyla onda olacak.
Tamam.
Ben kendi adıma bu transfere çok sıcak bakmadığımı söyleyebilirim. Çünkü biz hep kurumsal yapıyı ön plana çıkaracağımızı söyleriz. Galatasaray'da da bu yapıya son derece önem verilir. Yani her yeni yönetim bir önceki yönetimin devamıdır. Oradaki sözleşmelere uyulması nasıl bekleniyorsa bir önceki yönetimde alınan kararların da çok özel bir durum yoksa uygulanmasının devamı beklenir. O yüzden Belhanda maalesef yöneticilerle ilgili yaptığı o açıklamalar sonrası Galatasaray'ın ihtiyaç duyduğu bir dönemde takımdan gönderilmek zorunluluğu hasıl olmuştu. Mustafa Cengiz Başkan da bu kararı verdi. Ben Galatasaray'da bu kararın bu dönemde de saygıyla karşılanıp devam ettirileceğinden yanayım. Şunu unutmamak lazım. Belhanda Galatasaray'da evet bazı maçlarda çok iyi performanslar ortaya koydu. Ama son 3 sene içinde de gönderilmesi gereken futbolcuların başında hep Belhanda sayıldı. Bir türlü gönderilemedi. Eğer bu konu kapandıysa ben bir daha açılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Belhanda bir önceki gelişindeki gibi tertemiz bir sayfayla Galatasaray'a gelmeyecek.
Hı hı.
Ufacık bir sorun da bu daha büyük bir gündem olarak Galatasaray'ın karşısına çıkacaktır. Hiçbir futbolcu bir kulüpten, hele hele Galatasaray'dan büyük değildir. Belhanda gibi, hatta ondan çok daha iyi futbolcuları çok daha ucuza alma şansı Galatasaray'ın her zaman mevcut. Tabii Belhanda ile başlamışken bence ilk verilmesi gereken karar da işte yine Belhanda'da olduğu gibi eldeki futbolculardan hangileri gönderilebilir, hangileri gidebilir? Çünkü o açıdan yaklaşıldığında işte gitmesini arzuladıkları bir Falcao var, hatta bir Diagne var, hatta bir Feghouli var. Şimdi bu futbolcular elinizde olduğu sürece hem yabancı kontenjanından dolayı zora giriyorsunuz, hem de bunların öyle büyük maliyetleri var ki bunlar da hele hele bu yönetimde Galatasaray'ın işini en çok zorlaştıracak konular olur.
Hı hı.
Eğer Galatasaray bu futbolcuları gönderebiliyorsa, bence yeri geliyorsa üzerine belki bir miktar ödeme yapıp gönderilmeleri bile çok akılcı olabilir. İşte adı geçtiği Gedson Fernandes gibi, demin söylediğin Florentino gibi genç, öne açık, ileriye dönük futbolcuların tercih edilmesi lazım. Mevki olarak söyleyecek olursak da Alparslan geldi. O yüzden stoper bölgesinde Donk büyük bir ihtimalle kalacaktır. Luyindama veya Marcao'nun satılmaması durumunda Galatasaray'ın oraya ben çok ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Ama sağ bek, sol bek Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde turu getireceği şekilde transfer edilmeli. Orta saha Fatih Hoca zaten arıyor. Önde santrofor sorununu çözdükten sonra da kanatları ayrıca bir değerlendirmek lazım. Çünkü Onyekuru gitti. Çünkü Feghouli gidiyor olursa da elde genç yetenekli futbolcular var ama Babel'in de varlığıyla oraya bir kalite daha alınabilir.
Hı hı. Söylediğiniz isimler aslında iç transfere de siz değindiniz. Benim sorularım arasındaydı Ahmet Hocam. Söylediğiniz isimlerle eğer yollar ayrılırsa inanılmaz bir tasarruf ortaya konmuş olacak. Yaklaşık 11-12 milyon euroluk bir bütçeden bahsediyoruz. Çünkü yüksek bir maliyetleri var kulübe.
Peki isim isim gidersek siz mevkilerden bahsettiniz. Kaan Ayhan yazılıyor uzun süredir. Hatta diğer büyüklerin de radarına girmiş. Beşiktaş, Fenerbahçe adına da konuşuluyor. İyi bir Euro 2020 geçirmedi birçok isim gibi milli takımımızdaki ama ilgi devam ediyor büyük ekiplerden. Hatta büyük ölçüde anlaşılmış. Şimdi kulübü Sassuolo'yla da temasa geçildiği yönünde haberler var. Siz camiayı yakından takip ediyorsunuz. Daha önce de gündeme geldiğini hatırlıyorum Kaan'ın. Bu sefer Galatasaray formasını giyer mi?
Evet.
Ne dersiniz?
Bence giyecek gibi duruyor. Çünkü dün bana gelen haberlerde, bu haberleri ben Almanya'dan aldım. Kaan Ayhan'la kesinlikle anlaşıldı. Bu onun çevresinden geliyor veya geldi. Önümüzdeki sene Galatasaray'da olacak bilgisi geldi. Ki Galatasaray diğer kulüpler gibi onu istiyordu. Kayhan'ın en büyük avantajı Kaan'ın orta sahada oynayabileceği gibi bu turnuvada stoper bölgesinde de oynatıldı. Haliyle genel milli takım performansında olumsuz olması ona da yansıdı. Kesinlikle bu Kayhan'ın hakkında bir olumsuzluk oluşturmasın. Kaan Ayhan şu an bütün takımların gözdesi olacak kadar kaliteli bir futbolcu. Bence Galatasaray bu transferi resmiyette bitirdiğinde büyük iş yapmış olur.
Peki, tabii TFF'nin uygulamaya koyduğu bir yabancı kuralı da var. Bu sebepten dolayı da hani takımların transfer politikalarında bir takım revizelere gittiğini de görüyoruz. Kaan Ayhan bu nedenle gözde bir isim haline gelmiş durumda. Birçok ekibin ilgisi var. Peki başka hangi bölgelere takviyeler yapılmalı noktasında konuşurken sağ açık, 10 numara, ön bölge vesaire aslında birçok mevki var kapatılması gereken. Yani ne tip oyuncular gelmeli? O kısmı isterseniz biraz konuşalım. Geçtiğimiz sezonlardaki belki.
Mutlaka belki de bu dönemdeki Aytaç Kara'nın da alındığını düşünürsek ben Gedson Fernandes'in Galatasaray'a mutlaka dönmesini bekliyorum kendi adıma.
Hı hı.
Florentino demin sizin de haberlerde verdiğiniz Rui Costa tarafından Galatasaray'a Fatih Terim'e daha bir, bir buçuk ay önce önerilmişti.
Hı hı.
Kesinlikle çok iyi bir futbolcu, geleceği olan çok genç bir futbolcu. İleride o da iyi yerlere gelecek ama ikisini birden almak mümkün olur mu? Orada belirli soru işaretleri var. Gedson Fernandes gibi bir oyuncuya Galatasaray'ın bence ihtiyacı var. Fatih Hoca bu dönemde bu transferi mutlaka gerçekleştirecektir. Şimdi kanatlara döndüğümüzde de Feghouli Galatasaray mümkün olursa her türlü olanakta, olasılıkta göndermeyi düşünmeli. Onun ayrılmasıyla ayrılan bir de Onyekuru var. Onyekuru'nun ayrılması kanatlarda bir boşluk oluşturdu. Babel gerçi iyi bir performans sergilemişti. Kerem Aktürkoğlu iyi bir performans sergiliyor. Oğulcan devre arasına doğru, yani sezon ortasında iyi bir performans sergilemişti. Bakıyoruz burada bir tane çok tecrübeli, iki tane de genç, önü açık kanat oyuncusu var. Ben oraya Fatih Hoca'nın aradığı özellikler doğrultusunda, yani çok çabuk, birebirlerde çok etkili olduğu gibi skor ve asist konusunda da takıma katkı sağlayacak bir transferin şart olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ama sanki bu Onyekuru olmasa daha iyi gibi olur.
Hı hı.
Çünkü ben geçen seneki Onyekuru performansını Galatasaray beklentilerinin çok altında görmüştüm. Yani o da sürekli geldi gitti. Bazı futbolcular üzerinde çok ısrarlı. Oraya yeni futbolcuları tercih etmek çok daha doğru olur.
Hı hı.
O yüzden benim olmazsa olmazlarımdan bir tanesi de bir kanat. Forvet'e geldiğimizde de Halil Dervişoğlu'yla ilişkiler devam ediyor. Galatasaray onu gerçekten istiyor. Ama rakamlar çok zorlayıcı bir seviyeye kadar çıktı. Galatasaray başarabilirse Halil'in transferini de mutlaka yapacaktır. Böyle olduğu takdirde de Falcao'dan, Cagney'den birinin, hatta ikisinin bile gitmesine Galatasaray camiasında hiç kimse karşı çıkmaz.
Evet. Şimdi gitmesi gereken oyuncular listesinde hocam siz Feghouli'yi de saymıştınız. Bugün Mehmet Özcan Sabah gazetesinden bir haber yapmış. Bilemiyorum takip etme fırsatınız oldu mu? Alternatifini yine Galatasaray aynı ülkeden bulmuş. Cezayirli Unas gündemde. O da sol ayağını iyi kullanan, sağ açıkta güzel bir performans gösteren oyuncu. Sanırım yanılmıyorsam 23-24 yaşlarında. Bir de Galatasaray'da farkındaysanız geçtiğimiz dönemlerden de biraz farklı olarak yerli ve daha genç oyunculara da yönelim var. Unas evet Cezayirli ama yine de yaş olarak çok ileri bir oyuncu değil. Ne dersiniz? Fayda sağlar mı? Hiç araştırma fırsatınız oldu mu Ahmet Hocam?
Çok yakından tanıdığımız bir futbolcu değil ama her geçen dönem Kuzey Afrika futbolcuları biraz daha ön plana çıkmaya başlıyor ki Galatasaray Belhanda'yla, Feghouli'yle en azından bölüm bölüm iyi performanslar da almıştı.
Evet.
Ama her şey bir tarafa, artık ekonomi sizi biraz daha kendi altyapınıza doğru yönlendiriyor. Galatasaray'ın altyapısında da gerçekten çok değerli olabilecek futbolcular var. Belki şu an onlar tam olarak hazır olmayabilir ama geçen sene kirada olan bir Yunus Akgün'den bahsetmekte fayda var. Bence Adana Demirspor'da iyi bir sezon geçirdi. Galatasaray'ın kadrosunda mutlaka olmalı. Ama saydık: Kerem Aktürkoğlu genç, Oğulcan Çağlayan genç, Yunus genç.
Hı hı.
Demin bahsettiğimiz Unai keza yine aynı şekilde genç diyebileceğimiz futbolculardan.
Bence Galatasaray'ın bu dönemde birinci önceliği tamamıyla Şampiyonlar Ligi ön eleme gruplarını geçerek, maçlarını geçerek gruplara kalmak. Bunun için de vakit hala uygun. Çünkü önümüzdeki dönemde aşağı yukarı 4 haftalık bir süre var bu maçlara kadar. Bu dönemde yapılacak, direkt katkı sağlayacak bu tür daha tecrübeli futbolcular Galatasaray'a çok büyük katkı sağlarlar bu maçlar içinde.
Hı hı.
Tecrübeli dediğim futbolcular da işte son kulübünün Galatasaray'ı olmayacağının da düşünüleceği ve Galatasaray'ın yeri geldiğinde satabileceği yaşta olmasında fayda var.
Peki hocam, keyifli bir sohbet oldu. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyorum.